Balkan Teknik Servis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Xiaomi'nin Vacuum Mop bir C modelini size ee, tanıtacağım. Özellikle haritalama konusunda biraz bilgi vereceğim. Çünkü haritalama konusunda çok muallak var. Yorumlarda şöyle ürünü de göstereyim, süpürüyor. bir C modelinin haritalamadığını söylüyorlar. Biz de çok tereddütte kaldık alırken. Ondan sonra Essential modeli vardı. Onun haritalamadığı tamam, o belli ama bir C'nin belli olup olmadığı sıkıntılıydı. Ama haritaladığını şöyle gösterebilirim. Mesela şu an oturma odasını süpürüyor. Ee, şöyle isimlerini biz verdik. iPhone'da kullanıyoruz. Benim kendi telefonum da Android. Android'de de var. Haritayı paylaşıp iki telefondan beraber kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu an oturma odası, çocuk odası, yemek odası. Bunların ismini ben verdim. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Ürünü aldınız. bir C modelini. Şöyle tek ee, ne derler, çevirme fiskiyesi olan, çevirme süpürgesi olan tek olan model. bir C modeli. Bununla e, evi komple kaldırıyorsunuz. Ya kaldırıyorsunuz derken sabit eşyaları bırakıp hareketli olan ürünleri topluyorsunuz. Evi en az üç kere komple temizlemesi lazım haritayı çıkartması için. Yani üç kere, bazen dört kere, eğer bir engel denk gelirse haritayı kaydetmiyor. Haritayı aktif moda getiriyorsunuz. En az üç kere süpürdükten sonra tam anlamıyla işlemi bitirecek ama siz kapatmayacaksınız. İşlemi bitirdikten sonra aynı bu şekilde haritalandırma çıkıyor. Şimdi şöyle birkaç şey göstereceğim. Şurada üç nokta var. Ayarlar. Bakın harita kayıt modu etkin diyor. Mesela bunu etkin hale getirdiğiniz zaman haritayı kaydeder. Ama nasıl kaydeder? Evi tamamen üç kere temizledikten sonra ha diyor evimiz buymuş, haritayı kaydediyor. Ekstra bir, bir alan çıkmadıktan sonra. Ondan sonra burada planlanmış temizlikler var. Cihaz ayarı var. Temizlik geçmişi var. Mesela cihaz ayarında sesli uyarı, ses ayarını düşürüp yükseltebilirsiniz. Şöyle mesela bu ortadaymış. Bunu maksimuma alabiliyorsunuz. Biz orta seviye kullanıyoruz. Geri geldik. Mesela şu şeyi bir durdurayım. Buradan ha, e, yüksek düşük ayarı da var. Mesela yükseğe aldı turbo modunda.
Güçlü moda aldım. Şimdi mesela ne yapalım? Şunu durduralım.
Cleanup off.
Duraklattık. Start'a basarsam şarj olmaya gider. Buradan istediğim alanda seçebilirim. Bakın şurada artı işareti var. En çok sorulan soru bu. Ne diyor? Bu işlem geçerli görevin kesintiye uğramasına neden olacak. Devam etmek için istediğinizden tam emin misiniz? Tamam diyoruz. Yani bu odanın temizliğini iptal edecek. Ben bu odayı almıştım. Bakın şöyle bir kare çıktı. Bu kareyi şöyle tutup istediğiniz odaya çekebiliyorsunuz. Mesela mutfağa getirdim. Bunu büyütebilirim. Şu şekilde. İstediğiniz alanı seçiyorsunuz. Mutfak dedik. Şimdi mutfağa gitmez, kapı kapalı. Yani buradan başlat dersem o alanı baş, sadece bu alanı süpürecek. Mesela ben bunu tutup çekeyim tekrar. Şuraya. Bu odanın içinde şu ekranda büyüteyim. Mesela oturma odasını büyüttüm. Dedim ki şu pencerenin önü, penceremiz bu tarafta, şurası kapı girişi. Burası da şarj standı. Şu alanı süpür. Başlat diyorum.
I'm starting the zone cleanup.
Temizlik robotu ayrılmış alanı temizleyecektir diye uyarı çıktı. Bakın hareket etmeye başladı. Yani şu camın ön tarafını, şurayı, alanı süpürecek. Şöyle bunu da göstereyim. Dediğim gibi bu Xiaomi'nin bir C modeli, Vacuum Mop bir C modeli. Haritası bayağı güzel çalışıyor, aktif çalışıyor. Yani Vacuum Mop Pro almaktan vazgeçtik. Ama dediğim gibi tereddütle aldık. Ve beklediğimizden daha iyi çıktı. Siz de tereddüt etmeden alabilirsiniz. Ama dediğim gibi evi en az üç kere hiç makineyi kapatmadan kendi kendine temizliğinin bitirmesi gerekiyor. Ondan sonra haritayı bu şekilde aktif hale getiriyor. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Cihaz eşleşmede biraz sıkıntı yaşadık. Eşleşmede de nasıl sıkıntı yaşadık? Onun birçok videosu var. Onları da izlersiniz. Kendi kendine Wi-Fi'yi görmedi. O zaman da ne yaptık? Telefonun Wi-Fi'sinden şöyle. Bak bunu kapatmam gerekecek. Şuradan Wi-Fi basılı tuttum.
Burada şey çıkıyor. Hmm, ne derler? Mi'nin kendi vacuum mop kendi Wi-Fi'si çıkıyor. Buradan direkt süpürgeye bağlanıyorsunuz. Ondan sonra kendi evinizin Wi-Fi'sine bağlandığınız zaman tekrar eşleme işlemine giriyorsunuz. Ondan sonra işlemi yapıyor. Daha rahat yapıyor. Zaten sizi yönlendiriyor cihaz bu şekilde yapın diye uygulama. Hemen uygulamaya tekrar girelim. Yani orası aslında çok basit. Önemli olan bu haritalama çok soruluyor. Şöyle göstereyim. Bakın sadece o alanda gidip geliyor. Görüyorsunuz. Mesela şöyle sessiz modu var. Bakın sesi azaldı. Tabii çekişi düşüyor ama şarjı çok uzun gidiyor. İlk başta mesela evimizi komple süpürsün diye, haritalamayı kolay yapsın, şarjı bitmeden bitirsin diye bu sessiz modda üç kere dolaştırdık evi. Ondan sonra haritayı kaydetti şarjı bitmeden. Çünkü şarjı bittiği zaman geri geliyor. Şarj dolmasını bekliyor. Şarj dolduktan sonra kaldığı yerden devam ediyor. Bu işlem de uzun sürüyor. İlk başta bu şekilde çalıştırıp komple evinizi temizletebilirsiniz. Bakın standardı açıyorum. Bir tık arttı. Sesi duyabiliyor musunuz? Güçlü açıyorum. Şarj bitecektir diyor. Uyarıyor sizi daha çabuk biter diye. Güçlü de çalışıyor şu an. Turboyu açıyorum. Şarjı azaltır diyor pil ömrünü. Tamam diyorum. Turboyu açtım. Evet, pil ömrü şarjı yüzde on dokuz kaldığı için turboyu aktif etmedi. Evet arkadaşlar, bu şekilde inşallah yardımcı olmuştur. Cihazın içini de göstereyim biraz. Halıyı gördünüz. Gayet güzel temizliyor. Ha bir de onu söyleyeyim. Gerçekten elektrik süpürgesinden daha iyi temizliyor diyebilirim. Onun da sebebi fırçasından. Şimdi duraklatacağım ben bunu. Durdurdum. Şöyle size ürünün haznesini göstereyim. Bakın. Kirler burada birikmiş. Tüyler, kağıt parçaları. Evde çocuk da var. Bunu buradan çıkarabiliyorsunuz. Şurada mandalı var. Basıp yukarı çekiyorsunuz. Şöyle uzaktan çekeyim. Çıktı. Gördüğünüz üzere. Buradan pislikleri içine alıyor. Şurada ok işaretleri var. Bunları ileri bastırdığınız zaman karşıya doğru bu kapak açılıyor. Sonra boşaltıyorsunuz. Buraya pislik dökülmesin diye. Ben şimdi açmayacağım. Şurada da bir filtresi var. Bunu çıkarıp silkeleyin veya hava varsa hava tutun. Yoktur muhtemelen evlerde. Bunu çıkarıp silkeliyorsunuz. O da şuradan.
Şöyle göstereyim onu da. Şuradan çıkıyor. Buradan dışarı çektiğiniz zaman çıkabiliyor. Bunu tekrar yerine takıyorum. Zaten oturdu. Bir de arkasını göstereyim. Biz bunu bayağıdır kullanıyoruz. Yani bayağı derken beş ay falan oldu rahat. Kullanım size bilgisi verebilmek için çok memnunuz. Herkesin almasını tavsiye ederim. Yani normal bir süpürge alacağımıza bundan alınabilir. Öyle söyleyeyim. Süpürgeler de ucuz değil. Şöyle fırçası çıkabilir. Ki çıkma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Burada saçlar, tüyler, ipler bu fırçaya dolanıyor. Bunu da temizliyorsunuz. Bunda bir aparatı var. Temizlik aparatı. Onunla da temizleyebilirsiniz. Şöyle takıldı. Tabii ki şurada da mopu var. Bununla da paspas yaptırabilirsiniz. Nasıl oluyor? Biz evi süpürttürüyoruz. Ondan sonra bu paspası takıp bir de paspas yaptırıyoruz. Bu da sürgülü. Şöyle. Burada ittirdiğinizde geçiyor. Sonra tırnağa bastırdığınızda geri çıkıyor. Yani ürün gayet güzel. Tavsiye ederim. Bir özellik daha var. Onu da göstereceğim. Şöyle telefonu açalım. Şimdi şurada kumanda özelliği var bir tane. Ok işaretlerine girdiniz. Uzaktan kumanda diyor bakın. Bunun da aynı oyuncak araba gibi kullanabiliyorsunuz. Mesela ileri. Görüyor musunuz? Bıraktım sağa. İleri. Sağa. İleri. Sola. İleri. Ya mükemmel bir şey. Bu şekilde. İstediğiniz yere de böyle götürebilirsiniz. İsterseniz tabii ki yer seçip buradan. Mesela ben tekrar oturma odasının üstüne tıklayacağım. Ha, önce şunu kaldırmam lazım. Tekrar artı işaretine basayım. Oturma odasını seçeyim. Evet. Şöyle yere bıraktım. Evet, şimdi oturma odasını işaretliyoruz. Ha babacığım. Bu şekilde işaretledim. Şimdi başlat diyorum.
Şimdi oturma odasını komple temizleyecek. Bir de şöyle bir şey var. Standa göndereyim, ondan sonra göstereyim onu. Tamam diyorum. Bakın şimdi standa gidecek, şarj istasyonuna. Uyarıları duyuyorsunuz. İngilizce olarak standa gidiyorum diyor. Evet. Standa geçti. Şimdi geri diyelim. Tekrar robotu seçelim. Harita gelecek şimdi. Harita geldi. Mesela şimdi hiçbir etkin temizlik yok. Diyorum ki oturma odasını tıklıyorum. Bakın oturma odasını seçti. Başlat dediğim anda bu odayı temizleyecek. Yani buradan ekstra seçmenize gerek yok. Ayrı ayrı tek tek tıklayıp seçebilirsiniz. Şu an oturma odasını koyu rengi aldı. Burayı temizleyeceğini söylüyor. Bakın çıktı standtan. Temizliğe başladı. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Zaten videolarda çok ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Onlara da bakarsınız. Evet, paralarımız düşmüş. Şu an koltuğun altına gitti. Burayı temizliyor. <laughs> Geldi geri. Yani bu şekilde inşallah yardımcı olmuştur. Dediğim gibi bu bir C modeli. Essential değil. Essential'da haritalama özelliği yok. Bunda var. Bundan emin olabilirsiniz. Yorumlara bakıp e, biz de çok tereddütte kalmıştık dediğim gibi. Ama haritalama özelliği var. Sadece yapmanız gereken evi komple en az üç kere kendisinin temizleyip bitirmesi. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.